itopya.com'da haftanın ürününe, haftanın fırsat videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımızda bir oyuncu monitörü bulunuyor. Gamebooster'dan GB2518FF model oyuncu monitörü. Bu haftanın ürünü özel olarak avantajlı fiyatıyla sizlerle birlikte. Bu ürünün zaten standart olarak en önemli özelliği uygun bir fiyatı sunabilmesi. Ancak haftanın ürününde bu daha da uygun bir hale geliyor ve sizlere en avantajlı şekilde sunulmuş oluyor. Buradaki monitörümüzün 3 önemli özelliği bulunuyor. Bunlardan bir tanesi yenileme hızı, bir tanesi tepki süresi ve sonuncusu da paneli. 180 Hz yenileme hızı, 0.5 ms MPRT tepki süresi ve Super Speed IPS paneli bulunuyor bu monitörün. Bu üçü bir araya geldiğinde rekabetçi tarafta uygun bir fiyata gerçekten iyi bir oyuncu monitörüne kavuşmuş oluyoruz. Çünkü yenileme hızının yüksek olması özellikle rekabetçi oyunlarda çok önemli. Bildiğiniz gibi CS2, Valorant, Rainbow Six Siege gibi rekabetçi oyunlarda saniyede gördüğümüz kare sayısı ne kadar artarsa görüntüde o kadar akışkan bir hale geliyor. Bu sayede rakiplerimizin tepkilerini daha net bir şekilde görebiliyoruz. Burada yüksek yenileme hızının önemi oldukça önemli. Bunun kadar önemli olan bir diğer şey ise tabii ki tepki süresi. Tepki süresinin düşük olması da ekrandaki bulutlanmanın, ghosting'in düşük olmasını sağlıyor ki buradaki 0.5 ms tepki süresi ve Super Speed IPS paneli ile birlikte bunu bu monitör başarıyor ki birazdan zaten UFO testinde de göreceğiz bu değerleri. Bunun yanında IPS olmasının bir diğer güzel yanı da tüm bunları hızlı bir şekilde görebiliyorken aynı zamanda renkleri de güzel bir şekilde görebilmemiz, siyahları daha güzel bir şekilde görebilmemiz. Bu sayede hem rekabetçi tarafta gölgede gizlenen rakiplerimiz açısından avantajımız olabiliyor, hem de hikayeli oyunları oynuyorsak o hikayeli oyunun doğası, atmosferi çok daha güzel bir şekilde bize geçebiliyor. Ki buradaki renk değerlerine baktığımız zaman zaten monitörümüzün üstünde de belirtildiği gibi HDR10 desteği bulunuyor. Bunun dışında Wide Color desteği de mevcut. Burada sRGB değerinin %99 olduğunu görebiliyoruz. Bu noktada oyunlarda bize renk açısından da başarılı bir şekilde performans sunabilecek uygun fiyatlı bir monitör olduğunu söyleyebiliriz. Boyut olarak 24.5 inçlik ideal bir boyuta sahip. Özellikle rekabetçi tarafta bu değer çok tercih ediliyor. Çünkü oyun içerisinde çok daha hakim olabiliyoruz. Aim'imizi çok daha stabil bir şekilde kullanabiliyoruz. Bunun dışında tabii ki çözünürlüğü Full HD 24.5 inçte genel olarak Full HD yani 1080p'lik çözünürlüğü görüyoruz. Bu değerler bizim için biraz standart değerler diyebiliriz. Daha çok 24.5 inçte söylediğim gibi 1080p'lik bir çözünürlük zaten kullandığımız sistemler için de ideal oluyor. Yazılım tarafında Adaptive Sync, FreeSync özelliği de bulunuyor. Zaten menü içerisinde de bunu göstereceğim. Bu sayede ekranda yaşanabilecek olan kırılmaların da önüne geçmiş oluyor. Bu hem rekabetçi tarafta hem de hikayeli oyunlarda oyunun akışının bozulmaması açısından, oyun zevkimizin bölünmemesi açısından oldukça kritik. FreeSync'in veya Adaptive Sync'in olmadığı bir durumda gerçekten monitörde ciddi kırılmalar ve yırtılmalar olabiliyor. Bu da oyun deneyimimizi ciddi anlamda olumsuz olarak etkiliyor. Bu desteklerin olması monitörler açısından oldukça önemli. Menü tuşuna bastığımızda menümüz açılıyor. Kontrollerini buradaki tuşlarla yapacağız. Burada görmüş olduğunuz parlaklık, kontrast ayarları mevcut. Ekran ayarları kısmından netlik, tepki süresi gibi ayarları gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen aşağıda renk ayarlarından renkin detaylarını ayarlayabiliyorsunuz. OSD ekranından görmüş olduğunuz gibi pozisyon ayarlarını veya tuş ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Tüm bunları tek tuşla sıfırlayabilirsiniz. Ayrıca diğer kısmında da görmüş olduğunuz gibi ana giriş kaynağı, ses düzeyi, FreeSync ayarları gibi ayarları yapabiliyorsunuz.
Burada bir de Game Crosshair ayarını görüyorsunuz. Bu ayar nedir diye bakacak olursak burada görmüş olduğunuz gibi farklı Crosshair modları var. Örneğin Crosshair 1'i seçtiğiniz zaman böyle bir hedefleme çıkıyor ekrana. Özellikle FPS oyunlarında ufak bir yardıma ihtiyacınız varsa buradan Crosshair ayarını yapabilir, farklı Crosshair ayarlarını seçebilirsiniz. Şimdi sıra geldi monitörümüzün UFO ve ışık sızması testi kısmına bakalım burada nasıl bir performans sergiliyor, birlikte görelim. Yenileme hızı, tepki süresi ve panel tipi olarak gerçekten fiyatına göre oldukça iyi özellikler sunduğunu söylemişti bu monitörün, ancak burada biraz daha öteye gidilmiş durumda. Gerçekten bu fiyat seviyesinde kolay kolay bulamayacağımız birkaç özellik daha burada bulunuyor ki bu da ergonomi anlamında ön plana çıkıyor. Burada baktığımız zaman tabii ki yükseklik ayarını görebiliyoruz, eğim ayarını görebiliyoruz. Burada eğim ayarı yapabiliyoruz. Bunun dışında dönmeyi de yapabiliyoruz. Buraya kadar belki bunları görüyor olabiliriz ancak en önemli özelliği tabii ki pivot pozisyonunda desteklemesi. Monitörü dik olarak da kullanabiliyoruz. Bu fiyat seviyesinde bu gerçekten kolay kolay görebildiğimiz bir özellik değil. Hatta bazı durumlarda bu fiyat seviyesinde genelde eğim ayarından başka ayarda göremiyoruz. Ancak burada bu monitörde tüm ergonomik özelliklere sahip olduğumuzu belirtebilirim. İsterseniz dikey konumda, isterseniz yatay konumda bu monitörü kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında tasarıma baktığımız zaman çok agresif bir tasarımı bulunmuyor. Genel olarak sade bir tasarımı var. Özel süsleri yok. Fiyatı uygun olduğu için zaten amacına uygun, amacına hizmet eden bir monitör. Bunun dışında ama yine de arka tarafta güzel detaylar mevcut. Burada baktığımız zaman piyano bilek çizgileri görüyoruz. Onun dışında kırmızı çizgiler var. Belli başlı girinti çıkıntılar var. Abartıdan uzak ancak yine de güzel bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hakeza ön tarafa baktığımızda da kenarlarda çerçeve kalınlığı fazla değil. İnce bir çerçeve yapısıyla birlikte eğer ki bu monitörün yanına birkaç tane daha monitör koyacaksanız, 2 veya 3 kurulum düşünüyorsanız akışkanlığı bozmayacak güzel bir setup elde edebilirsiniz. Son bakacağımız özellik ise monitörümüzün bağlantı noktaları. Burada bir adet DisplayPort 1.4 bağlantı noktası görüyoruz ki kablosu da kutu içerisinden çıkıyor ancak bu sürüme göre değişebilir. Bir adet de HDMI 2.1 görüntü bağlantı noktası görüyoruz. Bunun dışında ses çıkışı için bir adet 3.5 mm'lik jack yuvası ve alışık olduğumuz üzere monitörümüzün gücünü alacağı güç girişi bulunuyor. Eğer ki kısıtlı bir bütçeniz varsa, uygun fiyata dolu dolu özellikler arıyorsanız gerçekten GameBooster GB2518FF tam size göre diyebilirim. Şu anda avantajlı fiyatıyla itopya.com'un internet sitesinden ve mağazalarından satın alabilirsiniz. Yalnızca mağazalarımıza gelmeden önce mutlaka mağaza stok kontrolünü gerçekleştirin ve buna göre gelin. Bunun gibi indirimlerden, kampanyalardan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.